Hep çalışmayla geçti. Üniversiteyi hiç düşünmedim. Çünkü bir işe aşık olmuştum ben. Benim ablamın Adana'da müzik merkezi vardı ve bir usta vardı, bağlama imal ediyordu. Ve onun yanına gide gele gide gele çok hoşuma gitti. Bir sene aralıksız her akşam sazların, bağlamaların üzerine kaçak göçek çalışırdım böyle. Bunu bir meslek haline getirdim. iki bin bir ekonomik krizinde bu işi bırakmak zorunda kaldım ve elektrik işine geçtim. Mersin Tarsus'ta şoklama ünitesini kurduğumuz fabrikanın işini yapıyorduk. Hayatımın dönüm noktası olmuştu çünkü o, o gün. Kaza gününde tam işi teslim ederken yüksek gerilim bana bir buçuk metreden atlama yaptı. Trafonun üzerinde. Temas etmedim kesinlikle. Rakım yüksek olduğu için topraklaması zayıf geldiğinden, şase yaptığından bir buçuk metrede şimşek gibi düşünün. Üzerime atlama yaptı. Ben bir şey hatırlamadım. Gözümü açtığımda arabayla beni hastaneye götürüyorlardı. Ha, ne oldu dedim bana. Abi dedi, yüksek gerilim atlama yaptı. Kaçak akıma yakalandım. İnanmadım, hani ağrısız olmadığı için hiç inanmadım ben. Yüksek gerilim vücudumdan yakarak, yani iki koltuk altından ve sol ayağımdan patlatarak çıktığı için, çıkarken yüksek enerji damarlarımı körleyip çıktığı için kanı kurutuyor ve kan akışını engelliyor orada. Beni ilk Mersin Devlet Hastanesi'ne götürdüler. Şunu hatırlıyorum. Bana bakan kafasını çeviriyordu böyle. Bir doktor bu arkadaşı Adana'ya götürün. Adana'da Seyhan Uygulama Hastanesi var. Yanık Hastanesi. Oraya götürdüler. Ben toplamda doksan iki gün tedavi sürecini gördüm. Birçok ameliyat geçirdim. Kollarımı kaybedeceğimi bilmiyordum ben. Bana hiç söylemediler. Bana en son gün şöyle bir şey dedi. Abim Haluk dedi, baş parmağını kesmek zorunda kalacaklar dedi. Ben de dedim ki ya olsun, bir parmak sonuçta, hiç önemli değil. En son ameliyata girdiğim gün doktorlar bana bekleme odası var. Buz gibi. Dişlerim birbirine değiyor soğuktan. Beni neden burada bekletiyorsunuz dedim ve çok iyi hatırlıyorum, bir tane hemşire böyle tak tak topuk sesleriyle geldi ve şunu sordu. Burası neden bu kadar berbat kokuyor? Ne kokuyor burası? Meğerse kollarım elektrikten yanmış. Ben göremiyordum. Doktor geldi beni bilgilendirmeye. Haluk dedi, maalesef dedi, her iki kolunu da kesmek zorundayız. Ama nereden keseceğimizi ameliyat sırasında belli olacak. Ben ilk defa duydum ya bunu. Doktor bey dedim, ne olur kesmeyin iki kolumu. Ben nişanlımı çok seviyorum ve kısa sürede evleneceğiz. Ne olur yapmayın bunu dedikten sonra artık insan kabulleniyor. Ameliyat odasına aldılar beni ve gözlerimi açtığımda artık iki kolum yoktu ve sargı içerisindeydim ben.
O an yanımda evlenmeyi düşündüğüm kız arkadaşım vardı. Şok içindeydim böyle. Ve bir de psikolog vardı başımda. Beni teselli etmeye çalışıyorlardı. Çok da bir şey düşünemiyordum. Çünkü serumuma hala morfin damlatıyorlardı. Çünkü çok tehlikeli bir durumdaydım. Kendimi kaybedip sedyeden bile yere atmış olsaydım, çünkü iç organlarım iki katı şişmişti elektrikten. Bunu önlem almak için böyle bir şey yapmışlardı. Tabii yavaş yavaş kendime geldiğimde neden böyle oldu, ben hayatıma nasıl idame edeceğim gibi sorular sormaya başladım. Taburcu olduktan sonra yaralarım hemen benim geçmedi. Bir müddet sonra şunu algıladım ben. Ben hayatımı idame edemeyeceğim. Nasıl olacak? Ben kendime nasıl geleceğim? Bir engelliye nasıl davranırlar? İşte o zaman anlamaya başlamıştım ben. Biraz ablamda kaldım, biraz abimde kaldım. Hayatın gerçek anlamda ne kadar zor olduğunu o zaman gördüm. O kadar absürt şeyler yaşadım ki önceden her gün buluşup yerlere gittiğimizde arkadaşlarım beni çağırmıyordu artık. Ben yemek yemiyorum. Birisi yediriyordu. Tuvalet ihtiyacımın geldiğinde ne yapacağımı bilmiyordum. Hemen apar topar beni eve götürmek zorunda kaldılar. Bu gibi yüklerden sonra arkadaşlarım da elini ayağını çekti. Artık uyuyamıyordum. Uyuduğum zaman her zaman bilinçaltımda, rüyalarımda hala ve hala şu an bakın on dört sene geçti. Kendimi hep kollarım var gibi hissediyorum. Rüyalarımda hep öyle görüyorum. İçimde bir yangınla uyanıp gözümü açtığım zaman hemen kollarım ne oldu bana? Neden böyle oldu? Ben neredeyim gibi çok böyle atraksiyon duygular yaşadığım çok oldu. Buna alışabilmem dört yıl beş yıl aldı. Bir de mesela böyle fantom hisleri denilen hisler var. Uzuvlarını kaybeden insanlarda. Şu an benim ellerim, kollarım, dirseklerim var. Mesela parmaklarımı şu an oynatıyorum. Bu hisler var. Uzvun kopabiliyor ama sinirsel sisteminin sağlam olduğu için bunları hep hissedebiliyorsun. Nişanlım. Kaza döneminde bana çok yardımcı oldu. Fakat zamanla tabii ben hastanede kollarımı kaybettikten sonra gayri insani olarak ona demiştim. Hayır, seni görmek istemiyorum. Ben artık yarım bir insanım. Görüşmek istemedim ilk dönemler. O da bana şunu demişti. Bu kazadan sadece on gün önce bu olay yaşandı. Ben gerçekten kendisini o kadar çok seviyordum ki artık kelimeler kifayetsiz kalıyordu ve dedim ki bir gün sana söyleyecek bir şey bulamıyorum ben. Ama ya Allah etmeye bir şey olsa dedim, hani yürüyemez hale gelsen ben yine seni başımın tacı ederim dedim. Yani ona olan sevgimin ne kadar yüksek ve ne kadar yüce olduğunu belirtmek için bunu söyledim. E, en son beni bundan ikna etti. Dedi ki sen bana bunları söylemiştin. E ben seni niye bırakayım? İnandım biliyor musunuz? Ama ev sürecine çıktığım gibi baktı yemek yemiyorum, tuvalete gidemiyorum ya. Böyle önceden her gün gelirdi. Sonra haftada iki güne, sonra haftaya, sonra gelmez oldu. Ben anlamıştım zaten. Zaten sevgiye, aşka ayıracak vaktim de yoktu biliyor musun? Kızgın değilim ben. Beni terk edenlere sonsuz şükranlarımı iletiyorum.